Müge Anlı ile Tatlı Sert programında gündeme gelen Muhammet Burhan cinayetinde yeni bir gelişme yaşandı. "Sustum ama artık dayanamadım" diyen ve cinayet ile ilgili çarpıcı itiraflarda bulunan Mesut Kaya, canlı yayına konuk oldu, stüdyoda gergin anlar yaşandı. Görgü tanığı Mesut Kaya ile Muhammet Burhan cinayetinde şüpheli isimler arasında yer alan Selami Şen arasında tartışma çıktı. Müge Anlı her iki tarafı da sakinleştirmeye çalışırken, tansiyon her geçen dakika yükseldi. Muhammet Burhan cinayetinde son dakika gelişmesi. Müge Anlı ile Tatlı Sert'te gündeme gelen Muhammet Burhan cinayetinde tansiyon yükseldi. Görgü tanığı Mesut Kaya ile Muhammet Burhan cinayetinin şüphelilerinden Selami Şen arasında gergin anlar yaşandı. "Köyü rezil ettin." Görgü tanığı Mesut Kaya, "Fatma kendini bilse o eli tutmaz. Sen nasıl tutuyorsun o eli Fatma? Sen nasıl köye geleceksin Fatma? Şu sıfata bak sıfata, ya köyü rezil ettin" dedi. Selami Şen ise, "Terbiyesizlik yapma. Beni aşağı indirme" diyerek cevap verdi. Selami Şen, "Senin yediğin naneleri kimse bilmiyor sanma" demesi üzerine Mesut Kaya, "Benim kimseden korkum yok, Türkiye'den korkum yok" dedi. Müge Anlı'nın, köydekilerin sinirlenmesinin nedeni evli kadınların hepsine iftira atıyorsunuz ifadeleri üzerine Selami Şen, şunları söyledi. Müge Hanım, köyün kadınları tepki gösterdi. Artık köyümün adını ağzına almasınlar, dediler. Rezil olduk diyorlar. Böyle bir şey yok. Sustum ama artık dayanamadım. Öte yandan, geçtiğimiz günlerde Müge Anlı canlı yayınına katılan görgü tanığı Mesut Kaya'nın itirafları gündem olmuştu. Minibüs şoförü olan görgü tanığı Mesut Kaya, "Silah sesi duydum, aracı da cinayetin işlendiği yöne doğru dururken gördüm. Sustum sustum ama artık dayanamadım.